Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ölüm oyunu açacağız. Ölüm oyunda bir eve girdim arkadaşlar. Bu videoya arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Benim ikinci videom arkadaşlar. Böyle hata, hatalar varsa, böyle giriş yapamıyorsam arkadaşlar sizin adınıza çok özür dilerim. O zaman hadi videoya geçelim. Zaten geçtik de. Arkadaşlar ee, bir de arkadaşlar Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyecektim ben. Bir dakika. Ee, abi ee, arkadaşlar bu benim ikinci videom değil mi? Arkadaşlar bu benim ikinci videom. Geçmiş kandiliniz mübarek olsun. Tekrar şuradan geçmek mi ya? Adam yok ki, adam göremiyor. Ya bir yandan vurdu. Yancı. Abi yapma yapma yapma. Bir dakika arkadaşlar. Ben şuradan korkuyorum bir de canım. Abi yapma. Ya. Şansım yok. Vallahi şansım yok ya. Japon. Japon. Arkadaşlar abi sen kötü oynayabilirsiniz. Abi sen kötü oynuyor demeyin. Arkadaşlar ee, bu oyunu biz size arkadaşlar eğlenin diye, gülün diye e, atıyoruz. Böyle eğlencesine oynuyorum mesela ben arkadaşlar. Öyle böyle pro e, Ercan Real M V P gibi oynamıyorum. İddia edeyim ilk önce şunu. Canım beşli adamların bahçesini rushluyorum. Hadi. ikiye üç gidiyorum, çok kötü gidiyorum. Niye derseniz F P S. Bu F P S var ya abi. Allah. Japon bak bir ölecek. Jap. Ja.
Bir dakika. Daha geçmeyeceğim. Adamı göremiyorum arkadaşlar. Adam ama burada olması gerek. Tamam, burayı ben vermem artık. O biti biti kara. Opus. Ben bu dereceyi yükseltmem gerek. Abicim şansım yok arkadaşlar, görüyorum. Görüyorsunuz. Şansım yok abi. Adam dibinde, adamın yanında yanında. Şansımın olmadığı arkadaşlar buradan belli değil mi? Yok abi, bir oyunda bu adamın şans olmaz ya. O şimdi burada hard yapıyordu. Ben sana bak hard yapıyor dedim ben. Ben hard yapıyor dedim. Ya abicim ya, bir gidin ya. Hepsi şansa vuruyor valla. Bala vuruyorlar yemin ederim. Hepsini bala vuruyorlar. Yardım aldım. Canı beşmiş demek ki o. Sıktığım adamın arkadaşlar. Çünkü yardım verdi. O zaman valla ben de burada durayım. Ben de görmesinler. Ama ben duramıyorum işte. Ben duramıyorum. Duramıyorum. <laughs> Tipe bak. Oha, üçlü bıçak attım. Çıkamıyor kardeş. Hard yapalım az da biz de, az biz de hard yapalım valla. Hep onlar mı yapacak? Ben duramıyorum işte burada iki saat. Şimdi çıkacağım buraya. Olacak. Ee, aha. Adam aşağıdan iniyor. Bir dakika. Buraya bakıyorum, adam yok. Şurada adam var da. Bir görebilsem bir. Yok. Aha. Oh no. Çıkmam. Çıkmam vallahi çıkmam.
<laughs> Hep adamlar. O bir bir öldürmeyeceğim ben ya da. Troll. Ama bu sıkıyordu. Bu sıkıyordu, o yüzden öldürdüm. Yoksa öldürmeyecektim. Dalga geçecektim arkadaşlar. Ya ben de. Aa, bir bir. Bak bak. Bak, öldürmüyorum, öldürmüyorum. İşte bunlar merhametsiz.